Merhaba, bugün yirmi dört Ocak iki bin yirmi altı ve, e, kütüphaneye aldığım kitabı bırakmaya gidiyorum. yüzde yüz İstanbul. E, bu kitapla İstanbul'u fethettim. <laughs> Çünkü, e, içinde ta İstanbul İstanbul olmadan önceki halinden beridir yaşanmış tarihi olaylar, keşifler, e, ve fetihler var. <laughs> Muhteşem bir kitap. E, her telden şeyi anlatıyor. Ve bugün günlüğüm, sevgili günlük, sana bazı haberlerim var. Ee, İstanbul'dan gidiyorum. <laughs> Bir defter kapanıyor artık. Ee, hikayemiz kısa sürdü. Sanki sevgilim gibi anlatıyorum. <laughs> Ama gerçekten sevdim. Ee, ama anlaşamadık. <laughs> Yok, öyle değil. Ee, maddi olarak gerçekten çok zorlandım. Öyle olunca da annem, e, beni yanına çağırdı. <laughs> Ve, e, annemin yanına Bodrum'a gidiyorum. İlk defa orada yaşayacağım. Aslında bu da yepyeni bir sayfa. Evet, yeninin heyecanı var. Ama, e, güzel İstanbul'u bırakmanın bir hüznü de var. Tabii ayrı evde yaşamayı da yaklaşık altı yıl sonra <laughs> biraz ara veriyorum. Ara veriyorum diyorum çünkü ben yalnız yaşamayı çok sevdiğim için günün birinde yine yalnız yaşarım gibi. Ee, ama annemle yaşamak da çok güzel olacaktır eminim. Ee, o şekilde İstanbul'da son günlerim. Ee, her türlü duyguyu yaşıyorum. Karma karışığım şu anda. Ee, buraya veda etmenin hüznünü taşıyorum. Ee, ve yeninin heyecanını da taşıyorum. Dört ay oldu buraya geleli. Dört ayda güzel şeyler yaşadım. Ee, bayağı bir ilk yaşattı İstanbul bana. Geçen gün oturup düşündüğümde bunu hissettim. Ve, e, bir arkadaşım geçenlerde bana İstanbul'u tek kelimeyle tanımlasan ne derdin demişti. Ve ben de daha bunun için çok erken demiştim, tanımlayamam demiştim ama, e, birazcık düşündüğüm zaman şu kelime çok içimden geçti. Zamansız. Çünkü, e, İstanbul her türlü şeye kucak açan, her zamana ve her tarihe kucak açan bir yer gibi geldi bana. Ee, sanki eski de yeni de burada. En eski de burada, en yeni de burada. Ee, her türlü insan, her türlü yaşam tarzı, e, karma karışık. Ee, bu kalabalık hem çok güzel hem de yorucu. Yani İstanbul birçok zıtlığı beraberinde taşıyan bir şehir. Aynı hayat gibi. Ay, <laughs> ağlarmışım. Hayat gibi. <laughs> <laughs> Yok yok. Mutluyum. Ee, hayat beni nereye götürürse ben oraya giderim. Çünkü hayat her yerde ve her şeyin içinde. Ee, tek bir yerde değil. Ve e, biliyorum ki İstanbul yine geleceğim. <laughs> Biraz öyle hissediyorum. Sanki burasıyla hikayem tam bitmedi gibi. Belki zamanı şimdi değildi. Ama yok, yani bunca zamanda yaşadıklarıma büyük ihtimalle ruhumun, içimin ihtiyacı vardı ki buraya geldim. Her şey çok güzeldi. <laughs> Şu an gidiyormuş gibiyim. <laughs> Tamam, bugün sadece günlüğüme hislerimi anlattım. Ee, karışık hissediyorum günlük. <laughs> Ama e, güzel, heyecanlı. Bakalım hayatımın devamında ne olacak? Bir sezon kapanıyor sanki ve hayatımın yeni sezonu. Bodrum sezonu. <laughs> Bodrum'da hayat nasıl olacak? Biraz da oraya bakalım. Evet, bugünlük bu kadardı. Gidip kitabımı vereceğim ve burada e, kütüphaneye de veda edeceğim. Evet.